Medine'ye gitmeliyim, Muhammed'i görmeliyim, onu candan sevmeliyim, Can Ahmet'e gitmeliyim, Can Ahmet'e gitmeliyim. Sevdasına boyandım, güllerine boyandım, tenini özledim, nur yüzünü. Muhammed'e gitmeliyim, Can Ahmet'e gitmeliyim. Sevdasında gülleri var, sevdasında gülleri var. Helalleşmişim dostlarımla, helalleşmişim anne babamla. Çölleri aşarak Medine'ye gideceğim, Muhammed'in kokusunu duymaya gideceğim, Muhammed'in kokusunu duymaya gideceğim. Ravzasında gülleri atacağım, Ravzasına gülleri atacağım. Muhammed'im güzel, Can Ahmet'im, seni çok seviyorum Gül Ahmet'im. Ne kadar çok seviyorum seni, güllerin güzel Can Ahmet'im. Ravzana geleceğim Gül Ahmet'im, senin canından ben Ravzanı öpeceğim, yüzümü de sürüp ağlayacağım gözyaşlarımla Can Efendim. Geldim Medine'ye, öptüm toprağı. Ya Muhammed'im ben geldim dedim. Gelir gelmez melekler yanıma geldiler, başımı okşadılar sana sevgimden, başımı okşadılar sana sevgimden. Ya Resulallah, Ya Resulallah, seni çok seviyorum Ya Resulallah. Sen canımın canısın Gül Muhammed, ne kadar aşığım sana Muhammed, ne kadar çok ben aşığım sana, aşığım sana. Ravzana yüzler sürdüğümde gözyaşlarım akar efendim. Ne kadar çok seviyorum seni, seni ya Resulallah, seni seni. Sana aşığım iman usulü ile geldim Ravzana ben.
Ayrılmak istemez şu ruhum ya. Sana sevdamı sundum efendim, sana sevdamı sundum efendim. Ravzana geldim, gülleri kokladım, gülleri kokladım. O asıl güller senin teninin kokusu, asıl güller senin tenin kokusu. Ey Resul, ey Resul, canıma can, can Resul. O kadar dağları taşları açtım, kafileyle sana geldim. Sıkıntılar bitti senin ravzana erdim efendim, erdim efendim, erdim efendim, erdim.